Serap Hanım merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Mikrofonlar takılmış, siyah gömlek alınmış. Anlaşılan videolar izleniyor. Biz de devam edelim o zaman.
Edelim.
Ee, arkadaşlar sizin kitaplarınızda uzun uzun yazdığınızda çok beğendiğiniz, çok önem verdiğiniz bir karakterden bahsetti. Bugün onu konuşalım dedik. Sabiha Gökçen.
Evet, kitaplarımda e, çok anlattığım bir karakter. Sen de okusan sen de bilirdin. E, bin dokuz yüz yirmi beş yılında Türk Tayyare Cemiyeti kuruluyor. Ben önce Atatürk'le Sabiha Gökçen'in yolları nasıl kesişti onu anlatmak istiyorum. Sonra Sabiha Gökçen'i uzun uzun konuşuruz zaten. E, Türk Hava Kurumu, Türk Tayyare Cemiyeti ve dünyanın ilk sivil havacılık örgütü. Atatürk'ün ülküsü önemli. İstikbal göklerdedir. Gök zaten Türk tarihi boyunca önemli olmuş bir olgu. İlk Türk devleti biliyorsun Göktürkler. Gök Tanrı inancına inanır Türkler. Gök girsin, kızıl çıksın diye yemin ederler. En sevdikleri renk Türklerin turkuazdır, yani gök rengidir. Ee, ve aslında bütün renklere aşıktır Türkler ve ona gökkuşağı derler. Yani gök bizim için hep önemli olmuş tarih boyunca ve Atatürk bu nedenle tabii ki istikbal göklerdedir diyor. E, tabii ki dünyanın içinde bulunduğu süreç, e, gittiği yol, e, göğün zaten ne kadar önemli olduğunu yirmi birinci yüzyılda daha da iyi gösterecek bizlere. Atatürk çok ileri görüşlü. İşte bu nedenle kuruyor Türk Tayyare Cemiyeti'ni. Sabiha Gökçen'le yolları da bu yıllarda kesişiyor. Yani bu dönemde tanışıyorlar.
Atatürk yetimhaneden buluyor bu kızcağızı. Öksüz, yetim.
<laughs> Öyle değil.
İstediği gibi.
E, yetim, öksüz, kimsesiz bir kız değil Sabiha Gökçen. Ayrıca o Atatürk'ü buluyor. Atatürk onu değil. E, Bursa'da tanışıyorlar. Atatürk'ün bir e, Bursa gezisi oluyor. Sabiha Gökçen abisiyle yaşıyor. Annesi ve babası vefat etmiş ama dediğim gibi kimsesiz bir çocuk değil. Bir aile hayatı var. Onların yaşadığı eve çok yakın bir köşke geleceğini öğreniyorlar Atatürk'ün ve ben Gazi Paşa ile tanışacağım, ben yatılı okula gideceğim diyor. Sabiha Gökçen'in hayali bu ve kafasına koyduğunu yapan bir küçük kız ve bunu yapıyor. Atatürk'ü buluyor, tüm engelleri aşarak onunla tanışıyor, derdini anlatıyor. Atatürk zaten onu görünce, sesini duyunca hemen görüşüp konuşmak istiyor. Ve yatılı okula gitmek istediğini öğrenince Atatürk şey diyor, özgüvenine de hayran olduğu için ben seni o zaman Ankara'ya götüreyim, sen benim kızım ol diyor, manevi evladım ol, seni orada okutayım diyor. Hemen evet demiyor Sabiha Gökçen. Önce annem, önce abime sormam gerekir diyor. Atatürk abisiyle görüşüyor. Onlar da tabii ki böyle bir teklife hayır demek istemiyorlar. Gazi Paşa'nın kızı olacak, Ankara'da büyüyecek, yetişecek. Onlar da kabul ediyorlar ve öyle gidiyor Ankara'ya.
Daha sonra Ankara'ya geliyor ve eğitim hayatı Ankara'da başlıyor. Nerede okuyor?
Evet. E, aslında yatılı okul planlanıyor İstanbul'da ama e, Ankara'da okuyor. Çeşitli nedenlerden dolayı biraz sağlık sorunları da var Sabiha Gökçen'in. E, Çankaya İlkokulu'nda okuyor Ankara'da.
Koskoca Paşa özel okula göndermemiş mi kızını?
<laughs> Göndermeyi düşünmemiş. E, zaten biliyorsun bin dokuz yüz yirmi dört yılında üç Mart yasaları Tevhid-i Tedrisat ilan ediliyor. Eğitim Birliği yasası. E, Atatürk'ün ülküsü zaten tüm çocukların, e, tüm kız çocuklarının ve tüm erkek çocuklarının ülkenin her yerinde devlet okullarında parasız bir şekilde eğitilmesi. E, Sabiha Gökçen de e, bu çerçevede diğer manevi evlatlarıyla birlikte köşke çok yakın, köşkün bahçesinde kurulan küçük bir ilkokul, e, orada okumaya başlıyor.
Daha sonra ilkokulu bitiriyor ve pilot oluyor.
<laughs> Hemen olmuyor. yirmi beş yılından bahsediyoruz. Daha on yıl var ona. Eğitim, öğretim hayatı devam ediyor bir şekilde Sabiha Gökçen'in. Ama Sabiha Gökçen farklı bir insan, farklı bir çocuk. Biraz asi de bir karakteri var. Açık havayı seven, sokakta oynamayı seven bir çocuk. Yani şöyle söyleyeyim, Afet İnan ne kadar e, kitaplarla, e, masa başı işlerle, akademik hayatla, okumayla, yazmayla, çizmeyle, fikir üretmeyle ilgiliyse Sabiha Gökçen de o kadar sporla, doğayla, atlarla, bahçeyle, parkla ve göklerle ilgili. Mesela Atatürk'le arasında atlarla ilgili bir anekdot var. Bunu çok severim. Sabiha Gökçen'e Sülün adında bir at alınıyor. Çok seviyor bu atı. Zaten ata binmeye çok istekli, çok meraklı. Onu anılarında Sabiha Gökçen çok güzel anlatır. İstersen oradan okuyayım sana.
Senin kitabın mı?
Benim kitabım.
Aynı kitap bir önceki şeydeki.
<laughs> Evet. Ya aslında şöyle, benim çocuklar için yazdığım bir kitap var. Sabiha Gökçen Atatürk'ü anlatıyor. Bu daha basit, büyük yazılı.
Evet.
İstersen bunu okuyabilirsin.
Ya şu
Ee, şöyle anlatıyor o hikayeyi. Onun at sürüşü bir şiir gibiydi. Atatürk'ten bahsediyor. Her an ve her durumda hayvana hakim oluyor, ona istediğini yaptırıyordu. Gene bir gezinti sırasında Gazi bize, siz şöyle bir durun ben atımı koşturacağım dedi. Ve sözünü tamamlar tamamlamaz da atını mahmuzlayarak dört nala sürmeye başladı. Rüzgar gibi gidiyordu. Nal sesleri birbirine karışıyor, hızının çıkardığı ses kulaklarıma kadar geliyordu. Uçuyordu. Adeta uçuyordu. Kendimi tutamadım. Tıpkı onun yaptığı gibi dizginleri biraz gevşettim. Ardından sülünü mahmuzlayarak paşanın ardından gittim. Hayatımda ilk defa dört nala at sürüyordum. Hızlandıkça büyük ve anlatılmaz bir heyecan ve zevk duyuyordum içimde. Bu şekilde ne kadar koştuğumuzu şimdi kestiremiyorum ama biraz sonra paşa atını yavaşlattı. Ben de yanına yaklaştım. Yüzünde memnuniyetini belirten tatlı bir ifade vardı. Senin dayanamayıp arkamdan geleceğini biliyordum Sabiha. Aferin. Ata iyi talim almışsın. Mükemmel bir sürücü gibi geldin ardımdan dört nala. Zaten Türk kızlarının, Türk kadınlarının her şeye karşı büyük bir yeteneği vardır. Tarlada çalışırken erkeğini aratmaz, savaşta aratmaz, fabrikada aratmaz. Ata binmede ondan farksızdır. Hatta silah kullanmada bile erkeğini çok geride bırakır.
Bana kalırsa Sabiha Gökçen'in bulutlarla yarışı aslında o gün başladı. Yani havacılığından da çok önce. Dediğim gibi atlara, spora, doğaya zaten çok meraklı bir kız.
Pilotluk eğitimi nerede alıyor?
Şöyle, o hikaye üç Mayıs bin dokuz yüz otuz beşte başlıyor. Adını Atatürk'ün kendisinin verdiği Türk Kuşu kurulacak. Atatürk çok heyecanlı. Sabiha'yı da götürüyor. O gün planörle, paraşütle uçuş gösterileri yapılıyor. Sabiha Gökçen bunları çok e, ilgiyle izleyince Atatürk'ün dikkatini çekiyor. Sanırım senin çok ilgini çekti. Hani böyle bir şey yapmak ister misin diyor. E, Sabiha Gökçen hiç tereddüt etmeden evet diyor. Önce paraşüt eğitimi alıyor. Daha sonra planörle uçuş eğitimine başlıyor. Ama tabii ki hedef motorlu uçaklar. Bunun için de Rusya'ya, e, Köktebel'e gönderiyor Atatürk onu. Yedi erkek arkadaşıyla birlikte. E, orada e, gerçekten önemli ve kıymetli hocalardan e, çok ciddi bir e, motorlu uçuş eğitimi alıyor. Ama dedim ya, Sabiha Gökçen biraz asi ruhlu. E, bu eğitimin tamamlanacağı gün e, planörle tek başına uçacak, G dokuz tipi bir planörle. Hocası diyor ki yani bu akrobasiye uygun bir planör değil. O nedenle e, kalkış yap, sonra inişe geç. Hani sadece senin bunu nasıl kullandığını görmek istiyoruz. E, ama söz dinlemiyor Sabiha Gökçen. İlla akrobasi yapacak. E, biniyor, iki üç takla atıyor, akrobasi yapıyor e, ve sonra inişe geçiyor. Bekliyor ki çok büyük bir tebrik alacak. E, çok büyük kutlamalar olacak. Tam tersine hocası çok sinirleniyor. Yani çünkü diyor bu işte disiplin her şeyden önemli. Yani verdiğimiz emre, talimata uymadın. Ve ne kadar özür dilediyse de e, maalesef özrü kabul et, edilmiyor. Hatta bu Atatürk'e kadar gidiyor bu disiplinsizliği. Biraz Rusya'daki pilotluk eğitimini tamamladıktan sonra Ankara'ya geliyor Sabiha Gökçen ve motorlu uçuş eğitimlerine başlıyor. Eskişehir'den iki öğretmen geliyor ve onu dört dörtlük bir pilot olarak yetiştiriyorlar. Tek başına uçacak hale geliyor. Hatta ilk uçuşunu da e, seyretmeye Atatürk geliyor. Çok gurur duyuyor onunla.
Peki niye bu kadar abartılıyor? Yani o dönem başka bayan pilot yok mu?
O dönem başka kadın pilotlar da var. E, Sabiha Gökçen'den önce de var. Dünyada da örnekleri var. Türkiye'de de örnekleri var ama başka savaş pilotu yok. Sabiha Gökçen dünyanın ilk kadın savaş pilotu oluyor. Ve bu da kolay olmuyor aslında. E, Fevzi Çakmak Paşa'ya bunu kabul ettirmek başlı başına bir mesele. Atatürk bunu ne kadar arzu etse de yani böyle bir mevzuat yok. Bizim kadın askerimiz yok. Yani böyle bir şeyi ben yapamam, kabul edemem diyor.
Ya mevzuat diyorsun da Atatürk bu. Ülkeyi kuran, düşmandan kurtaran adam. O bile Fevzi Çakmak'tan izin mi almak zorunda?
O Evet. Ve Sabiha Gökçen birinci Tayyare Alayı'na bağlı bir asker olarak görevine başlıyor. Trakya ve Ege manevralarına katılacak. Yani erkek arkadaşları ne yaparsa e, o alayda e, Sabiha Gökçen de aynısını yapıyor. Hiç tavizsiz bildiğin bir asker olarak mesaiye başlıyor.
E, bu dönem e, yaşadıkları ilginç bir olay var. Bak onu da anlatayım aklıma gelmişken. E, Mevhibe Hanım'la uçağa binme hikayeleri var. İsmet Paşa'nın eşi Mevhibe Hanım e, çok merak ediyor. Yani uçağa binmek istiyor ama Sabiha Gökçen'in uçağına binmek istiyor. İşte randevulaşıyorlar. Sabiha Gökçen e, uçağına alıyor onu. Ankara semalarında bir tur atıyorlar, iniyorlar. E, çok hoşuna gidiyor Mevhibe Hanım ama bu e, İsmet Paşa'nın e, annesi Cevriye Hanım'ın kulağına gidince e, kıyamet kopuyor. Yani bunlarda hiç akıl yok mu diyor, atlamışlar, binmişler uçağa, iki kadın, e, böyle şey olur mu falan. İsmet Paşa'nın hakikaten annesini zor sakinleştirdiği söyleniyor.
Peki o zaman asıl Sabiha Gökçen'le ilgili meseleye gelelim. Ee, savaş pilotu oluyor ve e, Dersim isyanını bastırmak için Atatürk tarafından oraya görevlendiriliyor ve gidiyor.
Yok, öyle olmuyor. Yani Atatürk onu görevlendirmiyor. Görevi yine Sabiha Gökçen kendi alıyor. E, kendi bölüğündeyken erkek arkadaşlarının arasında bir hareketlilik olduğunu seziyor. Bir hazırlık var. E, malzemeler alınıyor, silahlar alınıyor, uçaklar hazırlanıyor. Belli bir operasyona, bir harekata gidilecek. E, ve bir arkadaşına söylüyor, soruyor daha doğrusu ne olacak diye. O da söylüyor yani bu böyle böyle Dersim'de bir ayaklanma çıktı. Biz de görevli olarak gideceğiz ama bu gizli, e, yani sana bile söylememem gerekiyordu diyor. Ya nasıl işte beni götürmezsiniz, ben de gelmek istiyorum diyor. Ama sen kızsın diyor. Sabiha Gökçen çok sinirleniyor. E, uçağına atlayıp Ankara'ya gidiyor. Yani böyle de bir şeyi var, böyle de bir özelliği var. Sabiha Gökçen'in e, uçağı özel ama şöyle özel. Boyu çok kısa olduğu için e, pedalı ona göre uzatılmış. Başka hiç kimse binemiyor maalesef. Yani başka türlü de uçak kullanma şansı olmadığı için o uçağa bir tek o binebiliyor. O yüzden o uçağa atlıyor, e, Atatürk'ün yanına gidiyor. Zaten Atatürk onu görünce anlıyor. Niçin buraya geldiğini biliyorum diyor. Yani bu iş öyle basit bir iş değil. Ortada gerçekten ciddi bir ayaklanma var. Ben sana böyle bir e, ayaklanmayı bastırmak için görevli ol diyemem, git diyemem. E, muhtemelen e, komutanların da diyememiştir. E, ama sen çok istiyorsan, gerçekten gitmek istiyorsan, gönüllüyüm diyorsan ona da yapacak bir şey yok, istiyorsan katıl diyor. Ve Sabiha Gökçen bölgeye gitmeye karar veriyor tereddütsüz. Giderken Atatürk ona beylik tabancasını veriyor. Diyor ki umarım kötü bir durumla karşılaşmazsın ama karşılaşırsan bunu kendine ya da karşındakine sıkmaktan çekinmeyeceğini biliyorum diyor. Çünkü uçağa düşebilir. O dönemin uçakları şimdikiler gibi değil. Tüfekle bile düşürülebilecek uçaklar. Uçağa düşebilir, yakıtı bitebilir, her şey olabilir, vurulabilir. Ve Sabiha Gökçen bunların bilincinde olarak tüm bunları göze alarak gidiyor Dersim'e. Ve çok bilinmez, Ağrı Harekatı'nda bizim iki uçağımız düşürülmüş ve iki pilotumuz da isyancılar tarafından şehit edilmiş. Yani bunlardan sonra bunların bilinciyle gidiyor.
Sabiha Gökçen harekata katılmak için izin alıyor. Uçağına bombaları dolduruyor. Sonra daha sonra diğer pilot arkadaşlarla beraber gidip Dersim dümdüz ediyorlar.
Yani çok öyle olmuyor. Ortada büyük bir ayaklanma var. Ee, arkasında dış güçlerin olduğu, Suriye'nin, Fransızların olduğu, İtalyanların olduğu. Ee, bölgede katliam yapıldığını söyleyen e, bazı insanlar da oluyor ama e, çok öyle değil. Yani bu başka bir videonun konusu bence. Bunu ayrıca konuşmalıyız diye düşünüyorum.
Keşke bununla da ilgili kitabın olsaydı. Ya şimdi Sabiha Gökçen tamam bu harekatta yer alıyor ama e, kendi inisiyatifinde olmasa bile illaki korumuşlardır. Sonuçta paşanın kızı.
Yani o da çok öyle değil. Gerçekten tehlikeli bir operasyon. Yani uçaklar dediğim gibi dönemin uçakları zaten başlı başına e, o uçaklara binmek bir mesele. Telsiz yok, navigasyon yok, pusula yok, hiçbir şey yok. Ya aslında bu soruna Sabiha Gökçen cevap veriyor. Halit Kıvanç'la bir röportaj yapıyorlar ve hiç tehlike atlattınız mı diye sorulduğunda şöyle cevap veriyor. Tehlike mi? Kahramanlık taslamak için söylemiyorum ama bilenler iyi bilir. O, zam- o zamanın tayyareleriyle uçmak bile başlı başına bir tehlikeydi. Hele o uçaklarla muharebe uçuşunda görev yapmak bugün için inanılmaz güçlüklerle doluydu. Yalnız filo kumandanlarının tayyarelerinde pusa, pusula bulunurdu. Biz hiç yardımcı alete başvurmadan uçardık. O tip tayyareler havada uzun süre kalamazdı.
Bir kadın için fazla militarist değil mi bu?
Değil. Yani kadın zaten asker. Dünyada o dönem kadınların asker olmak istediği, asker olabilmek için mücadele ettiği bir dönem. Yani bu da çok fazla konuşulup tartışılmıyor ama Avrupa'da da böyle. Dünya zaten İkinci Dünya Savaşı'na doğru gidiyor. Ama genel olarak kadınlara hani ne yapmak istedikleri sorulunca Türkiye'de de böyle çok örnekleri var. Asker olmak istediklerini söylüyorlar. Bu anlamda önlerinin açılmasını istiyorlar. Yani dönemin şartları böyle. Yani bugünle kıyaslayamayız ki. Ya evet, bugünle kıyaslayınca çok militarist. Ya ama o günle kıyaslayınca, yani o gün içinde kıyaslayınca militarist değil. Yani military <laughs> dediğin şey olmasaydı zaten ne Kurtuluş Savaşı gerçekleştirilebilirdi ne de İkinci Dünya Savaşı'nın dışında kalabilirdik. Ya ordu bazen savaş için gerekir, bazen de barış için gerekir. Ha bak sen şimdi çok militarist bulabilirsin. Bir, bir şey daha anlatacağım. E, Hatay meselesiyle ilgili. E, Hatay'la ilgili gündemin çok sıcak olduğu e, günler. E, çok gergin. Fransızlar Hatay'ı Suriye'ye devretmenin planlarını yapıyorlar. Atatürk buna doğal olarak tepki gösteriyor. Her şeyi bir tarafa bırakıp Mersin'e kadar da gidiyor. Hatta bana çizmelerimi giydirmeyin dediği de söylenir. Olaylar böyle gelişirken bir gün Sabiha Gökçen'i diplomatik bir yemeğe çağırır. Fransız Büyükelçisi'nin de davetli olduğu bu yemeğe askeri üniformasını giyip silahını beline takarak katılmasını ister. Öncesinde de bir konuşma yaparlar Sabiha Gökçen'le.
E, yemek günü gelir. E, yemekte yüksek rütbeli subaylar, bakanlar, milletvekilleri ve eşleri de vardır. Emekli General Kazım Sevüktekin ayağa kalkarak bir konuşma yapar Hatay'la ilgili. Fransızların hakkımız olanı teslim etmesini istediklerini söyler. E, bunun üzerine Sabiha Gökçen ayağa kalkar ve generalin nazik konuşmasını tebrik eder. Ama hayır generalim der. Biz gençler sizler kadar sabırlı olamayız ve olmayı da istemiyoruz. Fransa bir oyun içine girmiştir. Bu oyunun sonunda bizim olan toprakları Suriye'ye vermeyi planlamıştır. İş işten geçtikten sonra sizin arzu ettiğiniz sabrın değeri kalmayacaktır. Demir tavında dönür, dövülür der. Ee, Sayın Generalim, şayet sizler işi daha fazla uzatmak niyetindeyseniz ben bütün Türk gençliği adına diyorum ki hayır, beklemeyeceğiz, işi uzatmayacağız. Fransa'nın oyununa gelerek Hatay topraklarını başkalarına bırakmayacağız. Biz gençler gerekirse bu işi silahlarımızla da halledebiliriz. Hatay bizim canımız, e, feda olsun kanımız der ve sözlerini bitirir bitirmez de havaya üç el ateş eder. Herkes şaşkındır tabii. E, polisler gelir, e, Gökçen Hanım diyerek özür dilerler, elindeki silahı alırlar ve nezarete götürürler. E, Gökçen'in ardından Makbule Hanım, Atatürk'ün kız kardeşi, Kazım İnanç Paşa'nın eşi Semiha İnanç, e, o da, onlar da benzer bir konuşma yaparlar ve havaya ateş açarlar. Onlar da nezarete götürürler ve sonuç olarak üçü de tutuklanır. Bir uzun geceyi cezaevinde geçireceklerdir.
Yani birisi Atatürk'ün kardeşi, diğeri manevi kızı.
Evet.
Ve tutuklanıyorlar.
Ve tutuklanıyorlar, evet. E, bu konuda <laughs> herhangi bir torpil olmuyor. yirmi dört saat e, cezaevinde kalacaklar. E,
Şimdi işin tutuklanma boyutu başka bir şey ama bir de şöyle bir durum var. Fransa ile gerginsin Hatay konusunda. Toprak, yani Hatay kime kalacak? İş neredeyse savaşa gidiyor ve e, kurulmuş Genç Türkiye Cumhuriyeti mesajını kadınlarla veriyor.
evet, bu çok önemli. E, yani biz gerekirse kadın erkek Hatay için savaşırız mesajı. Yani Atatürk'ün bana çizmelerimi giydirmeyin dediği de bilinir o dönem. Gerçekten bir savaş göze alınıyor yani o vatan toprağı için, oradaki Türkler için. En sonunda da biliyorsun bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Atatürk göremiyor ama Hatay ana vatana katılacak. Ama Atatürk'ün bu kararlılığı sayesinde katılacak.
Peki Sabiha Gökçen'in mesaj verdiği tek olay bu değil. Bir de bir Balkan gezisi.
Evet, ben de tam ona gelecektim. Ee, yani çok militarist falan buluyorsun ama Sabiha Gökçen barış elçisi ve Balkan gezisini de e, barış için yapıyor. E, o dönem e, yine Balkan e, ülkelerinin büyükelçilerinde bulunduğu bir davete katılıyor Sabiha Gökçen. E, oradaki büyükelçiler e, çok etkileniyorlar. Yani bir e, kadın pilot, savaş pilotu, e, Atatürk'ün manevi kızı Balkan ülkelerine davet ediyorlar. Kendi ülkelerinin başbakanlarına da haber veriyorlar. Ve tüm bu ülkeleri e, uçağıyla dolaşmasını istiyorlar.
E, Atatürk çok hasta o dönem. E, bu söz e, verildikten altı ay sonra gerçekleşecek sanırım. E, o altı ay geçtikten sonra Atatürk'ün hastalığı daha da ilerliyor ve Sabiha Gökçen gitmek istemiyor Atatürk'ü bırakıp. E, ama Atatürk söz verdik. Hani söz namustur biliyorsun bizde. Yani gideceksin diyor yani. E, üst düzey e, bürokratik bir ziyaret oluyor bu. Tüm ülkeleri tek tek dolaşıyor. on altı Haziran bin dokuz yüz otuz sekiz günü başlıyor. Yeşilköy'den e, Atina'ya doğru yolculuk. Yunanistan, Bulgaristan, Yugoslavya ve Romanya'ya gidiyor. E, başkentlerinde devlet erkanıyla görüşüyor. Gazetecilerin sorularını yanıtlıyor. Oralarda yaşayan Türklerle sohbet ediyor. Döndükten sonra da hepsini tek tek Atatürk'e anlatıyor. Yani bir barış elçisi olarak Atatürk'ün sağlığında da görevini yerine getiriyor bence.
Peki buraların hepsine uçakla gidiyor, bu yerlerin hepsine.
Buralara evet uçakla gidiyor.
Tek başına.
Tek başına. Evet bak onu hatırlattı, niye oldu? Atatürk şey diyor giderken yanına yardımcı almayacaksın diyor. Yani bir makinist yardımcı alınır uçakların teknik sorunlarıyla ilgilenmek için. Sen onu alırsan o uçağı o makinistin kullandığını zannederler. Onu pilot zannederler. Senin tek başına uçtuğuna inanmazlar. Uçağıyla Yeşilköy'den Atina'ya, Atina'dan tekrar Yeşilköy'e o geziyi tek başına tamamlıyor.
Ee, Serap Hanım çok teşekkür ederiz. Yine aydınlattınız beni.
Ben teşekkür ederim sorularınız için.
Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere.